Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte bugün oynadığımız araba oyununu oynayacağız. Bugün sizinle bu açamadığım arabaları oynayacağız. Mesela buydu, buydu, şuydu. Ama ben bazı arabaları açacağım. Mesela bunu satın aldım. Gördüğünüz gibi. Ben kameramı kapatmak istiyorum bu arada. Çok kasıyor. Bu krom çok güzelmiş ama madeni yok. İnci çok güzelmiş. Mavi, beyaz. Madenisi güzelmiş bu arada. İnci krom. Evet. Hemen şuraya gelelim. İlk arabamız offroad arabası. Ama bunu da satın alacağım. Kaç para istiyor diğer araba için acaba? dokuz bin. Hemen bu arabayla başlayalım test sürüşünden. Çok hırçın oynamayı düşünüyorum. Oo, iki yok, iki tane turbosu yokmuş. Aradan sıvıştım. Kötü oldu. Daha kötü oldu. Allah. Dağ tepe toprak. Aşk kokuyor. Çekilene dostlar. Tamponsuz arabam geliyor. Hemen şuradan girdim. Allah Allah. Nereye gideceğim ki ben? Geliyorum buraya. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, internetsiz oynuyorum oyunu. Çarpmadım. Turbo şarj edemiyorum. Yok ya, bu araba kötüymüş. Dönmüyor, bir şey etmiyor.
Şuna bir bakayım. Hemen şuradan bir şey silmek zorunda kalacağım. Yine bir tablette sorun var. Şunu sileceğim. Hiç silmek hiç istemezdim ama silmek zorundayım. Biz devam edelim. İnternet herhalde gelir. Galiba bir şey daha silmek istiyorum. Ee, şuradan. Aa, geldi internet. Yaşasın. Arada bir ufak tefek sıkıntılar oluyor. Oh yeah. Çok oyunculu. Yok, bu oyunu istemiyorum ya. Hangi oyuncu? Hı. Çok oyunculu. İsterseniz sizinle bir yarış yapalım. Şu bizimkilerle. Hı, tam düzeldi. Hı. Bütün herkes yerinde. Yeşil alanlar. Birinciye bin para verecekler. İkinciye beş yüz. Üçüncüye üç yüz. Bence çok iyi bir para. Zaten birinci olacağım. Belli. Yok, birinci falan olamam ya. Oo, aynı araba. Benim kadar hızlı mısın bakalım? Oo, önümü kırıyor.
Benim arabamın aynısı önüme kırar ha. Abinizden drift öğrenin biraz. Kestirmeye girmem lazım. Yok mu bu haritada hiç kestirme ya? Geldim bebekler, ben geldim. Allah iki yüzde gidiyorum. Hop aldım turboyu. Yetişeceğim şimdi onlara. İkinciyim. Geçecek o beni ya. Buna yer vermemeliyim. O da sağ sol yapıyor. İkinciyim. Verin beş yüz paramı. Ne beş yüzü? bin beş yüz verdi bunlar bana. Ha, seviye iki olmuşum. Çok güzel. Şarjım da olmuyor. Hadi be kardeş. Şimdi şu bizim arabayı bir modifiye mi etsek ya? Ne yapsam acaba? Manevrayı max yaptım. <laughs> Şimdi var ya üf basarım şimdi bunlara bir var ya. Basarım falan dedim de inşallah onlar bana basmaz. Oo, sarı arabadan ondan da var.
Oy, iki turbolu. Önümü görmüyorum. Bravo. <laughs> Tersine girdim. Aa, sıkıştırdım. Kaçıncı güç? Şerefsiz. Sonuncu oldum. Beşinci ne abi ya? Oo, üç seviye olmak üzereyim. Orada çok konuşmadım galiba ben. <laughs> Hemen şunu yapalım da. Şimdi bizim kaç paramız, kaç para lazım buna? iki bin beş yüz, iki bin beş yüz, dört bin, dört bin, sekiz yüz, sekiz bin lazım. Çok güzel bir toplamaydı. Turbo, şarj mıknatıs, çift. Ya bu neden ya? Neden bu ayda ya? Neden ya? Neden ya? Neden? Bu harita çok kötü bir harita. Araba seçecektim. Neden hemen yaptınız bunu ki? Hadi be kardeş. Hadi be kardeş. Oo, siyah araba. Ne demek bu? Sizi koyacağım demek mi? Bak bak bak. Oy.
Ölsem de bu mıknatıslar bitmez. Hadi yeneceğim. Bir turbo daha aldım, yaşasın. Yavaşlıyorum çılgınlıkları girince, hadi. Daha önce yak yaklaşamadı bunlara, hadi. Oy, bu müzik çok güzel benziyor. Bakın ne yapacağım şimdi. Dördüncü oldum ama bin para verdi yine de. İsterseniz bu video bu kadarlık olsun ya. Çok yoruldum valla. Bu videoya on bin like gelsin. Yarın da Who's Danger ve Brawl Stars videosu gelecek. Görüşürüz. Bay bay.